Arkadaşlar ve bir de slime.
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz slime yapacağız. Elif'le bir slime kiti aldık. Bu şekilde bir slime kutusu. İçinde bütün slime malzemeleri var. Daha önce yapmadığımız için önce bir bakalım dedik hangi malzemelerle nasıl yapılıyor öğrenelim istedik.
Açalım, açalım, açalım anne, açalım.
Yusuf sen çok mu merak ettin? İçinde neler var?
Baba.
Tamam, yerimize oturuyoruz. Tamam. Şimdi başlıyoruz. Hazır mıyız?
Evet.
Hazır mıyız?
Hazır.
O zaman hazır olanlar el kaldırsın. Hazırız.
Ben kaldırdım.
Slime yapıyoruz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi içinden bu kağıdımız çıktı. Nasıl hazırlanır? Slime nasıl hazırlanır?
Baba, şimdi biz bunu
İçine neler koyulur? Dikkat etmemiz gereken şeyler nelerdir diye Türkçe ve İngilizce şekilde yazmışlar.
anne.
İçinden bütün malzemelerimiz de bu şekilde çıktı. Evet, çıkanları da gösterelim.
Atmıyorum ben. Atmıyorum ben.
Evet, içinden çıkanları da gösteriyoruz. Böyle bir kabımız var.
Ben almıyorum.
İçinde simlerimiz var. Yusuf bizim simlerimizi birazcık açtı ama neyse. Evet, Yusuf'un elindekiler de gıda boyaları ve şu küçük çubuğumuz çıktı. Hazırlamak için bize yardımcı olacak çubuğumuz.
Almıyorum ben. Almıyorum, almıyorum.
Açamıyor musun? Ver bir tanem bana, hadi başlayalım.
Baba.
Evet, gıda boyalarımız da bunlar. Şimdi biz bu yardımcı kağıdımıza bakarak slime'ımızı yapmaya başlıyoruz.
Yumurtam nerede? Yumurtam.
Evet arkadaşlar, slime'ımızı yapmaya başladık. Önce polimer adında bir malzeme ilave ettik.
Yusuf seninki burada bak.
Bana bir yana.
Yusuf'un kabına ve Elif'in kabına polimer koyuyoruz. Şimdi kutumuzun içinden çıkan aktivatör sıvımızı ilave ediyoruz.
Hadi karıştır.
Yusuf'un kasesine ve Elif'in kasesine yeterli miktarda koyuyoruz.
Anne, slime almaya bak.
İki sıvıdan da eşit koymamız gerekiyor.
Karıştır.
Evet, slime birazcık oluşmaya başladı.
Başladı.
<laughs> Yusuf şaşkın.
Karıştır karıştır.
Başladı.
Başladı anneciğim. Hadi bakalım.
Şimdi hemen hemen karıştır.
Elif karıştır anneciğim. Evet, harikasınız.
Ben de.
Sen de karıştır.
Yusuf sen de karıştır hadi.
Ben de keseceğim.
Ver kızım karıştır sen de. Hızlı hızlı hızlı.
Başladı.
<laughs> Arkadaşlar bu slime kitini, yani slime yapma
Hadi renk boyasını da atalım.
Uy, başladı.
kutusunu marketlerde bulabilirsiniz.
Tamam şuraya da yapalım.
Biz markette denk geldi ve o şekilde aldık.
Uy, başladı.
Şimdi gıda boyalarımızı ilave edeceğiz.
Başladı.
<laughs> Yusuf başladı değil mi anneciğim?
Başladı.
Oo, çok fena döküldü. Kaza oldu. Bir kaza. Neyse olsun, önemli değil. Elif'e turuncu yaptık. Çünkü Elif en çok turuncuyu seviyor. Mandalina rengi olan
Bana da mor yapın.
Tamam.
turuncuyu çok seviyoruz.
İkinize de ikinize de.
Başladı.
Bakalım, daha yakından bakalım biz. Biz daha yakından bakmak istiyoruz.
Hadi sen de Elif, sen turuncuyu karıştır.
Hadi Elif karıştır anneciğim. Arkadaşlar ben de yapmak istiyorum. Şöyle birazcık.
Elif turuncuyu mu istiyorsun? Moru mu istiyorsun? Tamam. Gel.
Elif mor istiyormuş.
Tamam. Gel.
Ufak çaplı bir kriz küstü.
Tamam ver.
Yusuf sen al anneciğim. Turuncudan devam et. Tamam, mandalina renginden Yusuf devam ediyor. Mordan da Elif devam ediyor. Mor ne rengiydi onu da söyleyelim mi? Mor olan bir şey söyleyelim hadi.
Ver karıştıralım.
Lavanta. Değil mi anneciğim? Lavanta mordur.
Ben
Şu aktivatör sıvısını koyunca mı daha sert oluyordu?
Daha yumuşak.
Daha yumuşak oluyordu.
Karıştır.
Polimer çözelti ile aktivatör kullanım oranı 1'e 1 olması gerekiyormuş. Yoksa daha sert ya da daha yumuşak olabiliyormuş arkadaşlar. Zaten polimer dediğimiz şey şu şişedeki. Şu şişe size göstereyim. Aktivatör dediğimizde şu şişe. İki şişe çıkıyor. İkisini karıştırıyorsunuz. Karıştırdığınız zaman zaten kıvam alıyor hemen.
Hadi Elif elinizle karıştırabilirsiniz artık.
İkisinden eşit miktarda koyacaksınız. Sonra da gıda boyamızı koyuyoruz. Bu kadar. Yani bu slime kitleri gerçekten yapımı çok kolay.
Ben bunu alacağım, ben bunu alacağım.
Hepinize tavsiye ediyorum.
Hadi Elif sok bakalım ellerini sok. Sok ellerini sok.
Babalar.
Evet, şimdi başladık. Dokunmaya <laughs> başladık.
Elif seninkini de alacağız. Hadi sen de dokun.
Yusuf birazcık titizdir. Yani eline bir şeyler bulaştığı zaman sinirleri bozulabilir.
Ver dokun sen bakalım.
Şu an surat ifadesini size göstermek istiyorum.
Anneme bak.
Anneciğim ellerine bak. Ne oldu ellerine?
Ne oldu?
Slime oldu. Elif'e bakalım. Elif çok hoşlanır böyle şeylerden. Zaten surat ifadesini de görüyoruz.
Bak bana bak.
İfademe bakın arkadaşlar diyor size.
Ali çok kitap. Wow.
Ellerim çok kötü oldu diyor Yusuf.
Nasıl bir slime? Tutalım mı anne?
Şimdi son bir malzememiz kaldı. Kızların en çok sevdiği şey nedir? Size soruyorum. Tabii ki sim.
Ver ellerini, ellerini ver, ellerini, ellerini.
Simleri koymadık, simleri.
Alalım. Alayım mı?
Şu an çok güzel bir kıvam aldı arkadaşlar slime'larımız.
Alabilirsin. Dur kızım biraz daha karıştır.
Biraz daha karıştır anneciğim en son.
Ver ben yardımcı olayım.
Ama güzel ya.
Baban yardımcı olsun sana.
Anneme bak, slime oldu anne.
Ay Yusuf'un ki babası. Heh.
Bakabilir miyim? Sen şeyde ayabilir miyim?
Al kızım sen de. Bak, bak. Kesinlikle karıştırmak yok.
Arkadaşlar bu çok eğlenceli. Aslında Yusuf için pek uygun değil sanıyorduk biz. Elif çok ısrar edince aldık ama Yusuf daha çok eğleniyor şu an.
Karıştıralım mı?
O ne anneciğim böyle?
Yok.
Elif'inki nasıl arkadaşlar?
Benim.
Mor. Elif'inki lavanta rengi oldu. Yusuf'unki turuncu, mandalina rengi.
Hadi gelin şimdi.
Hadi sim döküyoruz arkadaşlar.
Tamam, buraya dök, buraya dök.
Yusuf'a da dökelim.
Gel.
Bana ne oldu bak?
Ne oldu?
Bana ne oldu? Ne oldu?
Geliyor.
Bana ver, bana ver. Şimdi tut bakayım. Uy, uy. Yeter, ben buna. Çektim.
Al.
Evet arkadaşlar, bizim slime'ımız uzuyor mu bakalım? Yaptık ama acaba slime'ımız oldu mu?
Yap bakalım.
Elif hadi kaldır bakalım havaya. Oo, bayağı uzuyor. O zaman slime'ımız oldu. Tebrikler Elif, tebrikler Yusuf. Harika bir slime oldu. Arkadaşlar biz slime'ı çok sevdik. Oynamaya devam ediyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Güle güle.
Güle güle arkadaşlar.
Hayır.
Arkadaşlar slime son nokta. Ay bir daha evimizde slime yapmayacağız galiba. Bu da ne? Elif bu ne? <laughs>
Baba bak.
Ay.
Elif bunu sana kim yaptı?
Baba bak.
Hadi ağlama, gidiyoruz, tamam hadi koş.
Baba bak.
Hadi banyoya.
Ah, inanmıyorum. Slime canavarı.
Gel kızım gidelim slime.
Yıkamaya götürdük. Sonumuz bu oldu. Yusuf'un da sadece elleri ve üstü biraz kirlendi. Arkadaşlar slime yapınca sonu duş oluyor çocuklar için. Bunu bilelim ve öyle başlayalım. O zaman Yusuf ablan gitti. Yalnız başımıza bir güle güle yapalım mı? Hadi. Güle güle arkadaşlar. Slime'lı günlerde görüşmek üzere. Öpüyoruz sizi.
Evet.
Bu da ne ya? Hadi güle güle yap bakalım.
Ne yaptım ben? Ne yaptım ben?
Ne yaptın sen?
<laughs>